Ben hep... Yani ben hep Derya'yı o evde büyütürüm sanmıştım. Sen, ben, Derya üçümüz orada yaşayacaktık. Yanlış anlama, seni suçlamak falan istemiyorum da. Deniz nasıl olacak burada ya? Çok kalabalık. Çocuğun odası bile yok. Her kafadan ayrı bir ses çıkıyor.
Ya rahatsız etmedim değil mi?
Gel Aslı'cığım. Ay yok yok kusura bakma, biz sana sormadan odadan çıktık ama.
Yok önemli değil. Ne oluyor Deniz? Mine?
Evimiz icra kanalıyla satıldı.
Aa.
Hmm, öyle borçları ödeyemeyince
Üzüldüm.
ben de. Yani bayağı buradayız. Hem de bayağı uzun bir zaman.
Bu ne ya?
Ben aşağı inip bir bakayım.
Beyoğlu'nda gezersin, gezer.
Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar. Ya çok gürültü yapıyorsunuz ya. Çok bağırıyorsunuz abi. Biraz volümü düşürmeniz lazım. Olmaz. Çok geç oldu.
Düşürelim abicim, hay hay düşürelim.
Eyvallah, sağ olun.
Hadi kardeş, gel otur şöyle soframıza ya.
Ali değil ya, benim adım Halil, Halil.
Bir harf ya. Bir harf ya.
Ya ne biri, iki be iki.
Tamam, tamam, tamam. Adamlar sarhoş, görmüyor musun? Sen şey yap. Arkadaşlar, siz şunları bir fondip yapın. Hop afiyet olsun. Siz onları için, biz sizi odanıza alalım, tamam mı?
Odaları alıyorsun da böyle bomboş olmuyor ki kardeş.
Bomboş derken?
Hatun yok mu? Hatun.
Abicim o kanallara hiç girmesen, tamam mı?
Girelim baba, fark etmez ya bizim için. Rus olmuş, Roman olmuş, Azerbaycan olmuş.
Çin olur, Japon olur, hepsi olur ya.
Tamam arkadaşlar, çok sarhoştunuz. Böyle şeyler söylemediniz. Biz bunları duymadık. Hadi sizi odalarınıza alalım, hadi.
Ha bak şu ikisi gelsin, parası neyse veririz ya.
Lan. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Lan! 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 Yürü! Yürü! Ali! Şu benim çantamı getir.
Kızlar hadi içeri, hadi.
Dedim ben ama değil mi?
Tamam hayatım.
Ne demek tamam Atakan ya? Gidip otogardan adam alınır mı?
Nereden bilsin çocuk para kazanmak için yaptı. Kötü değildi ki niyeti.
Adamların suratına baktın mı sen? At hırsızı gibi herifler. Gitti adamları aldı, evimize soktu. Olacak iş değil.
Arkadaşlar, para kazanmak için çırpındıkça batıyoruz, farkında mısınız?
Aynen öyle. Üç kuruş için düştüğümüz hale bak.
Özür dilerim arkadaşlar, benim hatamdı.
Dileme Güven, senin bir suçun yok.
Nasıl yok ya?
Su lütfen ama.
Su haklı arkadaşlar. Ben para kazanacağız diye o meymenetsiz herifleri buraya getirdim. Özür dilerim.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Ama benim lafımı kesmeyin, oldu mu? Bir anlatayım. Sonra konuşursunuz.
Tamam.
Rıfat Sabuncu aradı beni. Daha doğrusu aramadı. Karşıma çıktı.
Nerede karşına çıktı?
Bize niye söylemedin?
Arkadaşlar bir dakika ya. Kız lafımı kesmeyin dedi. Bırakın anlatsın.
Yarın duruşma var. Biliyorsunuz benim ifadem çok önemli. O da zaten bu yüzden geldi yanıma. Konuşmak için. Bana para teklif etti. Ama büyük bir para. Yani ifademi değiştirirsem, olayı görmedim bilmiyorum dersem hesabıma beş yüz bin lira yatıracakmış. O zaman bütün sorunlarımız çözülecek. Evlerimizi geri alacağız. Borçlarımızı ödeyeceğiz. Mine ile Deniz çocuğunu evde büyütebilecek. Hacizler, icralar ortadan kalkacak.
Alacak mısın parayı?
Ben size sormak istedim. Yani siz benim yerimde olsanız ne yapardınız?
Kabul etmezdik tabii ki.
Asla.
Asla.
Ben de kabul etmezdim.
Ben de.
Hayır olmaz bir kere.
Ölen kızcağız yazık.
Evet ya. Ailesinin yerine koyuyorum da kendimi. Yok yani mümkün değil.
Aslıcığım yani oraya çıkacak, konuşacak olan sensin. O yüzden son kararı sen ver.
Ya biliyorum ama ya çok zor durumdayım.
Elini vicdanına koy. O sana doğru yolu gösterecek.
Canım, daha uyumayacak mısın?
Uyku uyku kalmadı ki Nurgül ya.
Bu Rıfat denen herif hayatımızdan çıktı zannediyorduk. Herif durdu durdu yine ortaya çıktı. Önce beni işimden etti. Şimdi de Aslı'ya zarar verecek.
Tabii istediğini alamazsa.
Aynen öyle.
Sence Aslı ne karar verecek?
Ya bilmiyorum ki. Yani onun tek derdi biziz. Bizim iyiliğimiz için elinden geleni yapar. A- ama yani umarım doğru karar verir.
Umarım.
Ya tamam bizi kurtarmaya çalışıyor ama o para bizim işimize yaramaz ki.
Saçmalama, nasıl yaramaz? Bütün borcumuzu kapatırız.
Onu demiyorum. O adam o parayı çalışıp da mı kazandı sanıyorsun? Kim bilir kimleri dolandırmıştır. O paranın bize hayrı dokunmaz ki.
Anladım, sen onu diyorsun.
Ya onu diyorum. Ben mesela elimi süremem o paraya yani, yapamam.
Merak etme canım, Aslı da farkında bunun. Sadece anlatmak istedi.
Farkındaysa niye anlatıyor Atakan? Bilmiyor mu hayır diyeceğimizi?
Ya bilsin bilmesin biz arkadaş değil miyiz? Anlattı işte, zararı mı oldu?
Orası öyle tabii. Ben işte.
Hadi canım kapat ışığını, yatalım artık.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.